Aydın'ın Bozdoğan ilçesinde dişi düve sayısını arttırmak amacıyla başlatılan projede çalışmalar sürüyor. Bozdoğan'da başlatılan projede dişi düvelere uygulanan tohumlamada ilk etapta 500 düvelik artış hedefleniyor.
Buradan bir tanesi şimdi hangisinden numuneyi şuradan bir tanesini seçelim.
Bu proje kapsamında evet, evet, evet.
İçerisinden tamam hangisi?
Rastgele seçelim.
Rast.
Hayırlı olsun. Bu üniversiteye gidecek.
Üniversiteye gidecek numune bu.
Gidecek. Evet.
Aydın'ın Bozdoğan ilçesinde İlçe Tarım ve Orman Müdürlüğü'nün başlattığı proje ile bölgedeki dişi hayvan varlığının arttırılması amacıyla dişi sperma kullanımı ile damızlık sığır işletmelerinin sürdürülebilirliğini arttırılması çalışmaları hız kazandı. Pilot bölge olarak seçilen Bozdoğan'da ilk etapta 500 adet dişi sperması belirtilen düvelere uygulanarak 2 yıl süreyle takip edilecek. Aydın Valiliği, Yatırım İzleme ve Koordinasyon Başkanlığı, Bozdoğan Kaymakamlığı, Aydın İl Tarım ve Orman Müdürlüğü, Bozdoğan İlçe Tarım ve Orman Müdürlüğü ile Aydın İl Damızlık Sığır Yetiştiricileri Birliği tarafından yürütülen proje kapsamında ilk etapta 440 sperma teslim alınarak düveler üzerinde uygulamaya başlandı. Bozdoğan başta olmak üzere tüm Aydın genelinde uygulanması planlanan proje ile ildeki damızlık dişi hayvan varlığı ve temininin arttırılması planlanırken aynı zamanda ithalatın da önüne geçilmesi amaçlanıyor. Projede genetik kapasitesi yüksek boğaların sperması ile elde edilen dişi buzağların işletmede sürü dışı kalmış ineklerin yerine konmasının sağlanması ile işletmede genetik ilerlemenin sürekliliği sağlanmış olacak. Cinsiyeti belirlenmiş spermalar sayesinde genetik ilerlemenin %15 arttığı yapılan çalışmalarda ortaya konurken, damızlık dişi sperma kullanımı ile damızlık dişiler işletmede yetiştirilecek, sürüye dışarıdan hayvan girişi engellenecek ve biyogüvenlik önemli derecede sağlanmış olacaktır. Büyümek isteyen işletmeler daha hızlı ve güvenli şekilde sürüyü genişletirken, kapasitesi dolu işletmelerde sağlıklı, kaliteli düve satışı sağlama imkanı bulacaktır. Bu durum üreticinin ekonomik karlılığını arttıracak.
Bozdoğan İlçe Tarım Orman Müdürlüğü olarak büyükbaş hayvan yetiştiriciliğinde damızlık ihtiyacını karşılama adına dişi sperma kullanım projesi hazırladık. Kaymakamımızın talimatıyla hazırlanan projede amacımız ilçemizdeki işletmelerde suni tohumlama yönüyle tüm buzağların dişi doğmasını sağlamaktır.
Bozdoğan İlçe Tarım Müdürlüğü'nün yapmış olduğu projede Türkiye'nin şu anda çok büyük ihtiyacı olan damızlık düve ihtiyacını en kısa yoldan en hızlı bir şekilde karşılamak için biz de bu projeye dahil olduk. Hızlı bir şekilde, yani şu anda Türkiye'nin ihtiyacı olan düve ihtiyacı, yani süt arzı Türkiye'de artık azalıyor. Düve ihtiyacı çok hızlı bir şekilde gelişiyor. Bunu ithalat yerine çok daha ucuz, çok daha ekonomik bir şekilde dişi spermayla düvelerimizi tohumlayarak gerçekleştirmek için.
Burası Aydın Damızlık Sığır Yetiştiricileri Birliği olarak 2017'de arazileri satın aldıktan sonra bu tesisi kurmaya başladık. Ve Bugüne kadar geldik. Şu anda 600'ün üzerinde bir dişi hayvan potansiyelimiz var. Buranın asıl kuruluş amacı üyelerimizden dişi materyalleri alıp gebe düve yapıp ülke çiftliklerine, ülke işletmelerine, ülke içerisinde işletmelere dişi hayvan materyalini vermek.
Bozdoğan İlçe Tarım Müdürlüğümüzün bir projesi olduğunu duydum. Gerekli görüşmelerimizi yaptım. Bu proje kapsamında düvelerimize yerleştirilen bir cihaz sayesinde daha iyi damızlıklar elde ediyoruz. Aynı zamanda arkasından dişi tohumlar ilerleterek sürümüzün sayısını arttırarak işletmemize daha iyi damızlıklar elde ederek hayvancılığımızı geliştiriyoruz. Çiftliğimizi geliştirmiş oluyoruz.
Veteriner Hekim Adem Topal, Aydın İli Tarım ve Orman Müdürlüğü ve Bozdoğan İlçe Tarım Müdürlüğü'nün yaptığı bu ortak projeye Aydın Damızlık Sığır Yetiştiricileri Birliği ve wiCow şirketi olarak destek veren bir şirketiz. Elimizde bulunan sensör sistemleriyle hayvanlardan kızgınlık alarmları alıp daha sonra üreticilerimize uygun tohumlama zamanını bildirerek hayvanlarımızın uygun folikül çaplarına ulaştığında doğru zamanda doğru tohumlama yapılmasını sağlayacağız. Kızgınlık alarmı ürettiğimiz hayvanlardaki yetiştiricilerimize bilgi vererek uygun tohumlama zamanını bildiriyoruz. Yetiştiricilerimizin hayvanları ultrason muayenesiyle kontrol ederek uygun foliküler çaplarda doğru zamanda tohumlama yapmasını sağlayan bir sistem oluşturuyoruz.